Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Build Boat Pleasure'ın ikinci miydi, üçüncü müydü, öyle bir bölümüyle karşınızdayız. Dört mü?
üç pardon arkadaşlar, üç.
İki o da olabilir, tam emin değiliz. Yanımda Poyraz var.
Merhaba arkadaşlar, bugün özel bölgeleri deneyeceğiz. Atla kanka hemen.
Evet, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Bu arada rap diss şarkısı ya da rap şarkısı mı neydi, onu dinlemeyenler dinlesin. O videoyu da like atmayı unutmayın.
Evet, rap. O, o videoya on beğeni gelirse ve yüz, yüz izlenme olursa e, Poyraz'la ikimiz diss şarkısı yapacağız. Değil mi Poyraz?
Aynen, herkese diss attık.
Evet.
Oğlum otur.
Ha, gidiyor muyuz? Kanka bana da o beyazdan versene ya. Senin yanına.
Hayır olmaz. Dur vereceğim.
Ama senin yanına. Roketin üstüne.
Hayır oraya otur.
Oturdum ya.
Ve gidiyoruz. Aa, aradığımız bölge değişmiş.
Ee.
Videonun tadı çıkmadı.
Ee. Video çöp mü olacak?
Hayır. Arkadaşlar izleyin.
İzleyin. Kanka ne yapıyorsun şimdi?
Like atın ve abone olun.
Evet. Sen nasıl uçuyorsun? Roket varmış. Ben de oyun dondu.
Bende de.
Ne oluyor?
Çöktü bende oyun. Heh.
Geldi. Oh, geldi geldi. Arkadaşlar yakında benim de kendi jetpack'im olacak. Onun için para biriktiriyorum.
Arkadaşlar gidişime bakın.
Çarpacaksın düzgün uçu, oha. <laughs> Poyraz bizim burada bir bug'ımız vardı. Burada şurada indir beni, ben burada bug'ı yapacağım.
Sen yapmamış mıydın o bug'ı?
Yapmadık o videoda.
Burası da açılmadı arkadaşlar. Sinir kırıcı.
O zaman buradan gidelim.
Kırıcı.
Burayı sevmiyordum ben. Gidelim buradan. İstemiyorum. Girilmiyor işte, zorlama. Uçağı kıracaksın.
Zorlamıyorum, uçağı çıkarmaya çalışıyorum.
<laughs>
Aa, içine girdik lan.
Bence bundan sonra jetpack'le devam edelim.
Olmaz daha uzun. Heh. Aynen arkadaşlar, jetpack'le gidiyoruz. Aa, aradığımız bölge gitmemiş kanka, reset çek.
Kanka öldüm ben zaten. <laughs>
Kanka aradığımız bölge gitmemiş.
Kanka ben bir jetpack alabilir miyim moru?
Nam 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 nam.
Güzel, böyle böyle gidersek daha fazla para. Para para para. Eğer rap şarkısı ee, onu söylemiştim zaten ya. Oo. <laughs>
Arkadaşlar rap şarkısına on milyon like gelirse bize abone olun.
E, ikisi de şey.
Gel bunlar.
Kanka bu se şey dur yine, ha tamam dur dur ya, ben niye indim ki ya?
Al, beyaz yaptım.
Bekle. Ha tamam.
Jetpack'ini al.
Ha jetpack dur, nerede?
Sağ tarafında.
Aldım. Lan binemiyorum ya. Bu nasıl iş? Bas gaza.
Başkası aşkım başkası.
<laughs>
Arkadaşlar bir diss daha çıkardık bu şarkı, bu şeyde.
Evet, bugün çıkardık o disi ikimiz. Yarısını ben, yarısını Poyraz söyleyecek.
Çok güzelsin, videoların çok güzel. Kralsın, dünyada adın çıkmış.
Evet, yeni rap şarkım.
Bebeğim.
Poyraz'la da diss şarkısı yapacağız. Daha doğrusu yaptık. yirmi, ikimiz de yirmi abone olunca yapacağız değil mi Poyraz?
Aynen arkadaşlar. Güney sekiz bana altı abone lazım. Ne olur bana da abone olun.
Benden bile abonelik yok.
Çünkü ben abonelerim düştü. Bana hiçbiriniz abone olmuyor.
Lan!
Arkadaşlar.
Geldik mi, burası mı şimdi?
Devam ediyoruz.
Ya niye ya? Bunlar ne, yengeç bacağı mı?
Aynen.
Yeniyor mu bunlar?
Aa, tsunami geçiyor.
Yeniyor mu bunlar? Oo, burası yalnız çok iyi.
Arkadaşlar sinema izliyoruz da çekin çakmayın.
Allah. <laughs>
Arkadaşlar at kanka. Atla.
Burası ne? Atlıyorum.
Atlasana. Gel.
Geldim.
Arkadaşlar çok dikkatli olacağız. Kanka gel bak. Bak yavaşça şuradan böyle in.
Nerede? Kanka. Ha, şimdi anladım.
Sonra buraya tıkla. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Yine aynı yere gideceğiz ve bölge açılıyor.
Kanka ben şey e, anlamadım.
Yine yukarı çık, full yukarı çık.
Kanka bir bölge açıldı.
Evet, yukarı çık direkt.
Gel.
Geldim. Neredesin?
Arkadaşlar bakın. Buraya bazıları, bazılarınız bir kanka iki yüz elli altın veriyor he burası.
Kanka ben zenginim. <laughs> Şu anda yüz
Arkadaşlar bakın. Şurada sandık duruyor ama bakın onu koruyan biri var.
Mama canavarı.
Şimdi burada iksir yapacağız. Arkadaşlar kanka sen elleme, gösteriyorum. Burada üç tane renk seçebiliyoruz. Bakın.
Sadece seni izliyorum.
Beyaz,
Tam ekran yaptım.
beyaz, mavi ve bir daha beyaz yapıyoruz. Bize bir tane iksir veriyor. Bu iksiri alıyoruz hemen arkadaşlar.
Bana verdi. Benim kafamda kırsana onu.
Beyaz, mavi, beyaz iksiri. Gördüğünüz gibi kapatıyor bunu. Kapatıyor bu yolu. Gözünü atıyoruz ve uyuyor ve alabiliyoruz sandığı. Koş kanka. iki yüz elli altın zenginsin.
Uf. Hadi üç yüz. üç yüz altmış ol.
Kanka dursana orada.
üç yüz doksan yedi. Kanka ben direkt reset çekip gidiyorum.
Abi.
Hadi bay bay.
Kanka res-, reset çek daha rahat.
Tamam işte ben ne diyorum. Reset çektim. Artık kendi jetpack'im var. Yoley.
Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeyim. Bir tane daha aradığımız bölge var. Oraya da, oraya da hemen gitmemiz lazım. Kanka altının kaç biliyor musun benim?
Kaç?
bin sekiz yüz otuz üç.
Kanka benim jetpack'im var şu an. Onu nasıl alıyoruz kanka?
Kanka jetpack'e bayılıyorsun. Buy.
Nerede?
Arkadaşlar hemen bölgemize gideceğiz ama kanka yanıma gelme. Çünkü takipçilerine özel bir şey yapacağım.
Ha, bir dakika, buy dedim. Neredesin?
Çıkaracaksın işte onu.
Tamam da çıkmıyor. Buy dedim, çıkmadı.
Şimdi diyeceksin ki gazıklandım mı ben?
Evet. Azıklandım galiba. Neyse ben kutu açacağım. Çok güzel şeyler çıkıyor. Gerçekten çok.
Kanka otur şuraya.
Kanka bekle, kutu açıyorum.
Gel. Hayır oğlum o benim, o benim, o benim. Şşş, kalk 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 kalk.
Aa, dümen geldi. Kapak. Aa, buz bloğu. Bu ne lan? Araba mı bu?
Evet.
Nasıl araba bu? Suda araba mı gidiyor?
<laughs> Bilmiyorum ki ne alaka.
Arkadaşlar suda araba yaptık. Videonun başlığı bu olacak. Suda araba yaptık.
Arkadaşlar Anatopya.
<laughs> Ölüyorum. Kanka dikkatli ol. Kafam suya girince ba- ölüyorum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Fart Atak bölümü de gelecek.
Hatta bu videodan sonra gelme ihtimali var.
Adam şaşırdı. Bunlar kim la dedi. <laughs> Delileriz.
Kanka sen bu arabayı nasıl yaptın, ben hala onu düşünüyorum. <laughs> Kanka beni burada indirsen hadi bay bay.
Garajlar.
Ben
Arkadaşlar şimdi size başka bir çılgın gemi göstereceğim.
ben reset çektim, bizim yere gidiyorum. <laughs> Adam da ne yapıyor bunlar?
Ham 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 ham.
Kanka ben jetpack'i bir daha deneyeyim en iyisi.
Arkadaşlar bakın işimiz, işimiz acayip kolay. Nasıl kolay? Şimdi şu var ya arkadaşlar, şu makineyi takıyoruz buraya.
Evet.
Sonra
Vay canına. Au, buz bloğu.
böyle
Bende de bunlar var. Oo havalı.
otur kanka.
Ha buldum buldum. Tamam sonunda. Kanka ben kendi jetpack'imi kullanabilir miyim?
Tamam.
Lay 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 lo.
Çok ağırlık yapar doğru.
Kanka arkadaşlara bir şey gösterirken buldum bunu, çaktırma.
Bekle.
<laughs>
<laughs>
Artık kendi jetpack'im var.
Arkadaşlar bakın bu şeker ne iş görüyor? Bakın.
Kanka beni de küçült. Ben de istiyorum.
Al. Şekeri ye. Üstüne tıkla.
Tıklıyorum. Heh. Merhaba.
Bakayım. Kanka bir zıpla uç bakayım.
Oha.
<laughs>
Dünyanın sonuna geldim. Kanka ben harbi.
Kanka hadi otur.
Kanka bizim bug yaptığımız yere mi geldim ben? Neredeyiz?
Kanka hadi reset çek.
<laughs> Kanka havadan ya kanka küçücüğüm ya. Ben bir reset çekeceğim, gitme.
Gidiyoruz.
Ya ooo. Niye küçük? <laughs> Kanka küçücük patron koltuğunda oturuyorsun gibi gözüküyor.
<laughs>
Konuşsana bir, ben bir patronum de.
Böyle oyunu bitirir miyiz arkadaşlar?
Ben bir patronum desene bir.
Ben bir patronum.
Evet sen bir patron.
Anadok ya.
<laughs>
Bak.
Taşlara fake atarız bununla. Bak.
Kanka düzgün sür şunu bak, şimdi çarpacağız.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu bug'dan sonra videonun sonuna geleceğiz. Çok uzun oldu. Hatta şimdi bitirelim. Videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Bir sonraki vi-
Arkadaşlar. Bir sonraki video birazdan part atak çekeceğiz.
Evet, hadi bay bay.